Batum'a geleceksiniz ama Batum hakkında pek fazla bir bilginiz yok. Her şeyini merak ediyorsunuz. Bu video tam size göre. Bu videoda Batum hakkında her şeyi öğrenebilirsiniz. En detaylı şekilde izleyebileceğiniz video bu. Videoyu sarmadan izleyin.
Batum'a geldikten sonra ilk yapmanız gereken paranızı çevirttirmek. Bunun için şehir merkezindeki change istasyonlarına gitmeniz gerekli. Onlar paranızı daha yüksekten çeviriyorlar. Batum'da telefonunuz çekmeyecektir ve internetinizi kullanamayacaksınız. Normalde operatörlerin sağladığı bir internet var fakat bu çok pahalı. Paranızı change ettirdiğiniz istasyonlardan sim kartı alabilirsiniz. Bu da yedi günlük otuz lira ve sınırsız interneti var. Batum'da kesinlikle sıradan taksicileri kullanmıyorsunuz. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle kazıklıyorlar.
Batum'da en çok merak edilen şeylerden biri de ulaşım nasıl sağlandığı. Yani biz genelde Bolt uygulamasını kullanıyoruz. Bolt taksi. Şimdi size onları nasıl kullandığımızı göstereceğim. Size tavsiyem Bolt uygulamasını kullanın. Hem çok kolay hem de ne kadar ödeyeceğinizi biliyorsunuz. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu normal taksicilerden uzak durun yoksa... Şimdi kahve içtiğim yerden kalktım ve tekrar otelime gidiyorum. Tekrardan Bolt taksi kullandım. Ben geçenlerde geldiğimde aynı yerden otelime yirmi yirmi beş lira istiyordu normal taksiciler buradaki. Bolt takside şu an göstereyim size, bakın. üç nokta altmış lira yazıyor. Yani on dakikalık yol gösteriyordu ilk bindiğimde. on dakikalık yolu üç liraya götürüyor. Yani bu yaklaşık hadi dört lira diyelim buna biz. Yani kırk üç lira falan yapıyor. Çok komik bir rakam oluyor. O yüzden Bolt taksiyi mutlaka Gürcistan'a geliyorsanız kullanın. Batum'dasınız ve karnınız acıktı evde. Hemen Glovo uygulamasını açıyorsunuz ve istediğiniz siparişi veriyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde size getiriyorlar. Hemen nasıl yapacağınızı size gösteriyorum.
Glovo uygulamasını indiriyorsunuz ve uygulamayı açtınız. Burada size indirimli menüler de sunuyor. Ve indirimli menülerden bir tanesini seçtiniz. Yani istediğiniz markadan sipariş vermek istiyorsunuz. Ben burada girdim bir markaya. Şuraya tıkladınız. Tıkladıktan sonra isterseniz size ekstra şeyler sunuyor. Ben bunları geçiyorum. Siz buradan konumunuzu seçiyorsunuz. Konumunuzu onayladıktan sonra bakın mesela yüzde kırka varan bir indirim varmış. kırk yedi liradan yirmi sekiz liraya düşüyor. Çok güzel bir fiyat. Buradan da ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Ben cash'i seçeceğim. Şimdi siparişimizi verdik ve buradan siparişimiz ne durumda bunları görebiliyoruz. Yaklaşınca da zaten bize buradan bildirim geliyor. Siparişim gelmiş ve şimdi siparişimi almaya aşağı iniyorum. Sizler de Gürcistan'da Glovo uygulamasını kullanarak kolayca yemek ve market siparişleri verebilirsiniz. Tatile çıktığınızda harcama planlaması yapmanız gereklidir. Gelin size Batum'da günlük nelere ne kadar verdiğimi anlatayım.
Batum tatili için bütçe planlaması hakkında bana çok e, soru sormuşsunuz Instagram'dan. Arkadaşlar burada bütçe planlaması için kafanıza karıştıracak şeyler konaklama, yeme içme, diğer ekstra harcamalar olabilir. Konaklama zaten size bahsettiğim gibi Orbis City'de kalırsanız eğer bir haftadan değerlendirirsen Türk parası olarak üç bin liraya denk geliyor şu an. Yeme içme de yani günlük bir kişi Her şeyi yersen içersen maksimum yani kırk lari falan harcayabilirsin. Bunun içinde alkol de dahil, yeme içme de dahil, tatlı da dahil, her şey dahil yani kırk liraya falan halledebilirsiniz. Diğer harcamalara da girersek işte buradan hediyelik eşya götürürsen veya ekstra bir şeyler almak istersen maksimum on on beşlerde öyle harcasan günlük maksimum, bak maksimum elli liraya her şeyi toparlarsınız ama elli lira bence çok bile. Bu şekilde tatilinizi planlarken harcamanızı da planlayabilirsiniz. Türkiye'de minimum bir gece otelde konaklamanın fiyatı iki bin beş yüz T L iken şu an Gürcistan Batum'da tam yedi gecelik konaklamanın maliyeti yalnızca üç bin lira. Hem de karşınızda gördüğünüz lüks otellerde.
Bu otelleri nasıl kiralayabileceğinizi bir önceki videomda en basit şekilde anlattım. Hatta sizler için odalarını bile gezdirdim, manzarasını gösterdim. Batum hakkında en detaylı ve en ince şekilde anlattığım video şu an kanalımda yayında. Bu videodan sonra mutlaka onu da izlemelisin. Eğer kafana bir şeyler takılıyorsa yorum kısmından bana istediğin kadar soru sorabilirsin. Hepsini cevaplayacağım. Kanala abone olup bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.